Gel, gel de şu evin haline bak.
Boş ver evi hala. Hallolur onlar. Sen iyi misin?
Nasıl olayım? Eve bir geldim ortalık böyle. Polisi aradım hemen.
E nasıl olmuş? Nereden girmişler?
E, polis balkondan girmişler diyor. Ne bileyim. Bakıyorlar işte.
Ne çalmışlar?
Ferhan Hanım, geçmiş olsun.
Ah. Birkan Bey, geldiğiniz için teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Birkan Bey emniyet amiri. Arda'yı almaya gittiğimde çok yardımcı olmuştu. Ben de evi bu halde görünce tabii size de çok zahmet oldu. Sağ olun.
Ne demek efendim, görevimiz. Var mı şüphelendiğiniz biri? Yardımcınız falan. Genellikle onlardan çıkar. Evin girdisini çıktısını bilirler.
Aa yo, Dudu olamaz. Yirmi senedir yanımızda. Bir iğnem bile kaybolmadı şimdiye kadar.
Hmm. Ee, neler çalınmış bakabildiniz mi?
Birkaç parça mücevher vardı.
Evde mi saklıyordunuz? Kasa falan yok muydu?
Ha yoktu. İnanın parasında değilim ama manevi değerleri çok büyüktü. Özellikle birisinin.
Hmm. Anlıyorum. Tamam, ben bir arkadaşlarla konuşayım. Nedir vaziyet?
Amirim kapı zorlanmamış, balkondan diye tahmin ediyoruz.
Birkan Bey'i niye çağırdın hala? Ne gerek vardı yani? Polis arkadaşlar gelmiş zaten işini yapıyor.
Adam amir Cem, bu polislerin üstü. Hem dedim ya bana çok yardımcı olmuştu diye.
Hanımefendi bir bakabilir misiniz?
Tabii. Her taraf birbirine girmiş. Mutfak dolaplarını bile indirmişler. Hayır, hiçbir şeye yanmıyorum. Anneciğimin hatıra yüzüğü vardı, onu almışlar. Ona içim yanıyor. Babanın yüzüğü Belkıs'a taktığında da çok üzülmüştüm. Bu kadın buna layık değil. Anneciğimin yüzüğünü takma ona. Ama yine de dinlemedi beni.
Bu eve yeni bir alarm sistemi lazım hala.
Ya lazım galiba.
Yarın yaptırırım ben, merak etme.
Ha Musa, ne yaptın buldun mu?
Buyurun. Kaçar mı Belkıs Hanım?
Hayret, evde saklıyormuş demek.
Bayağı aradım. Çekmecede buldum sonunda.
Çok iyi yapmışsın.
Şüphe çekmesin diye bunları da aldım.
Unutmuştum bunu. Tamam Musa, sen gidebilirsin. Teşekkür ederim.
Peki Belkıs Hanım.
Belkıs.
Hala mücevherlerinden başka çalınan bir şey var mı?
Aa, yok. Tabletim yanımdaydı. Evde de para bulundurmuyorum zaten.
Moralini bozmak gibi olmasın da mücevherlerinin bulunması zor.
Dur bakalım, Birkan Bey bulur belki.
Bulur bulur.